Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle daha yeni ki oynadığım bir eli size göstereceğim arkadaşlar. Bu kadar hiç şanssız oldunuz mu? Yorumlara yazınız. Arkadaşlar en başı normal bir el. O yüzden oraları keseceğim. Evet arkadaşlar, gerisini izleyelim hep birlikte. Burada hepimiz birbirimizle arkadaş oluyoruz. Bütün herkes, yedi kişi. Gördüğünüz gibi bütün kayalar benim üstüme geliyor. Kaç kaç bitmiyor arkadaşlar yani. Sabahtan beri bana geldi şu kayalar. Daha yine geldi. Yine geldi. Yine geliyor arkadaşlar. Sonra da işte hepimiz arkadaşız. Bu ikisi kavga ediyor. Ben karışmıyorum. Nita bana vurunca ben de Nita'ya vurmaya çalışırken Gale'a vuruyorum arkadaşlar. Anne buradan Nita'nın arası bana geliyor. Gale bana ulti atıyor, öldürüyor. Sonra da Nita öldürüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle bir olay sizin karşınıza hiç geldi mi? Ya da bir arkadaşınızın, yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.